P J Games'ten selam arkadaşlar. Yine mahallemizde sıkıcı bir gün ya. Of of. Acayip canım sıkılıyor ya. Anam bu trafik ne ayak ya? Bizim mahallede böyle... Şş, alo. Şş. Aa, şuradan garip garip sesler duyuyor. Anam a, önümde arkamda araba ne oluyor ya? Aa, kaza yaptırdılar bana. Hayda. Anam arabaların hepsi bir yere saçılmış ha. Anam buradan bir ses geliyor. Aa, bu kim ya? Anam. Ulan benim küçüklüğüme ne kadar çok benziyor ya. Şş, alo. Birader. Ne yapıyorsun sen orada ya? Seni niye oraya kilitlemişler? Anam kapı açılıyor mu? Anam küçücük bir yere zavallıya kilitlemişler ha. Kim yapmış bunu acaba? Yok abi hiçbir yerden açılmıyor. Cam da kırılmıyor ya. E onun da keyfi yerinde aslında ha. Neyse fazla ona şey yapmaya gerek. Aa karga var. Karga git şuradan. Hii, anam kargaya bak kafa attı ya çöp tenekesine. Aman çöp torbasına kafa attı resmen ha. Oha arabayla nereye çıkmışız ya? Yuh. Aha arabanın birisi de yeşil arabayla çarpıştık ya. O da ağaca çıkmış. Ya ne oluyor burada ya? Bir bana tuzak mı kurdu, ne oldu ya? Heh anam. Atayım şuna. Ala atamadık. Burada garip şeyler oluyor ya, ben anlayamadım ya. Anlayabilen var mı arkadaşlar? Burada çok enteresan şeyler dönüyor. Heh şu dedim ben ayıpan. Anam gitti vallahi. O yeşil arabaydı arkadaşlar. Arkadan beni sıkıştıran oydu. Abi sen dur dur. Trafiğe kafayı taktık. Asıl. Anam yeşil araba işte, işte. Seni yakalarsam var ya mahvedeceğim ha. Ha dur dur. Asıl kazaya sebep olan şey ses buradan geldi. Bir saniye. Bu evden geldi değil mi arkadaşlar? Ses buradan geldi. Nasıl bir sesti o ya? Sanki birinin çığlığıydı ha. Ana mahallede sakin bir gün geçirelim derken. Oo bir saniye. Burada enteresan bir şeyler var ha. Adamın kapısı. Anam kim o?
Of, çok canım sıkılıyor, mahallede kimse yok, kimseler gözükmüyor. Birileri gelse de onları yakalasam.
Ne? Ne? Aa bir saniye, bir saniye cama geliyor.
Ha? Orada biri mi var?
Anam az daha görüyordu beni.
Dışarıda biri vardı sanki.
Arkadaşlar duydunuz mu söylediğini? Adam ne diyor ya? Adam manyak ha. Adam şey diyor ya. Mahallede birilerini görsem de onları yakalasam. Lan yaka- neyi yakalamak ya? Fare mi yakalıyorsun? Ne yapıyorsun? İnsanlardan bahsediyor. Onları bir yakalasam falan. İyi bir saniye. Yakalayıp ne yapacak ki?
Ne kadar sessiz bir gün ya.
Anam. Kapının önünde sanki böyle yürüyüş bandında yürüyormuş gibi kendi kendine yürüyor ha. Bu adam var ya arkadaşlar kesin kafayı çizmiş ha. Aha burada var ya bal kabakları falan var. Cadılar Bayramı'ndan kalma. Aha kapı açılmıyor. Ha bir saniye bir saniye. Adam kapıdan girmiyor ki. Bu camdan giriyor arkadaşlar. Buraya kendine bir tahta koymuş, camdan giriyor bir saniye. Mahallede kimleri kaçırdı acaba? Lan birilerini yakalamış olmasın mı? O sesler boşuna gelmiş olamaz ya. Hii, bir saniye yaklaşıyor galiba. Ha.
İçeride bir sesler duyuyorum sanki.
Anam kaçayım kaçayım şuradan. Heh. Arkasını dönmüş. Şuralara bakayım bir.
Kesin var ya, eğer birine yakaladıysa kesin onları bir yere kapatmıştır ha. Bir saniye. Aa! Şu kapı, ön kapının şeyini açayım arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar şimdi buldum. Şurada bir tane kocaman kapı var, gördünüz mü? Kartlı bir sistem var. Bu nedir ya? Bir de tahtaları da çakmış ha, utanmamış. Aha şurada bir tane buharlı bir sistem var. Oraya şey gerekiyor. Oraya bir tane bir şey gerekiyor. Vana gerekiyor. Bu kapıyı açmanın yolu o mu acaba? Yo. Kartlı sistemle ne alakası var? Bir de çivileri sökmem lazım. Çekiç mekiç bir şey lazım bana. Bir de yeşil bir anahtar lazım. Evet, yeşil anahtar. Var mı acaba yeşil anahtar? Evet, çekmecelere bakmamız lazım. Aha, evin içinde soba yanıyor ya dışarısı. Dışarıda kırk derece sıcaklık var. Adam evin içerisinde soba yakıyor. Ana bu ne ya? Oyuncaklara bak. Oo, bir tane minik bir gözlük var ha. Hadi canım. Yoksa kaçırdığı insanları, yakaladığı insanları eşyalarını buraya mı koyuyor? He, birinin burada oyun şeyi var ha. Oyun konsolu falan var ha. Ulan televizyona bak, milattan önce kalmış, yanında oyun konsolu. O ona olur mu ya? Bu adam var ya, kesin kafayı çizmiş ha. Tek- teknoloji düşmanı bu adam. Buralarda bir şey yok. Şu tepelerde var mı şey? Şurada var mı şey? Sanki bir şey gördüm burada ama. Hayal görmüşüm ya. Şu sağ, ha, buraya girmedik değil mi? Oo, bir saniye, banyo. Burada bir şey olabilir mi? Anam çamaşır makinesine bak, ayı gibi. Ulan bu çamaşır makinesine insan yıkanır ya. Ne kadar büyüktü ya. Buralar leş gibi, şuraya bak ya. Of, çöp ev olmuş buralar ya. Vallahi belediyeyi arayacağım var ya, bu evi gelsin, gelsinler bassınlar, şuraya bak. Her taraf leş gibi. Oo bu ne ya? Aynaya bak. Ayna bozulmuş ya, beni göstermiyor. Evet arkadaşlar, tepelerden tepelerden seke seke geziyoruz şu anda. Evet bu, bu arada nerede bu adam ya? Evet. Sarı anahtar. Bir saniye, sarı anahtar deminden beri elimde. Bu sarı anahtar nereye açıyor ki? Oo, ayak izlerini gördünüz mü arkadaşlar? Oo, burada un çuvalı patlamış. O, onun üzerine basınca her taraf ayak izi olmuş. Ha. Ana maceraya bak sen. Aa dur bir saniye, sesi geliyor. Buzdolabında bir şey var mı? Anam kaç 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 kaç.
He? He? Ne oldu be? Arkamdan sesler. Bu buzdolabını kim açtı? Buzdolabı açık değildi.
Aa şunu atayım bakayım, dikkatini dağıtayım arkadaşlar. Nereye, nereye dağıtayım?
Aa!
Ben şuraya doğru atayım, dikkatini dağıtayım gitsin. Heh.
Ne oluyor? Konserve şişesi geldi buraya. Ne oldu? Kim attı?
Oh be ya. Uzaklaştı da iyi de nereye gitti bu ya? Aa bir saniye, vanayı buraya koymuş. Buzdolabının içerisinde vana var. Çekmecelere hızlıca bakmam lazım. Buradan gitti galiba. Hemen hızlıca bakmam lazım. Evet şuralara bakayım. Abi her yer boş ya. Yalnız o kapıyı mutlaka açmam lazım. Bu kapının arkasında birileri var. Kesin birileri. Aa araba anahtarı. Hadi canım. Adam araba anahtarını buraya mı koyuyor ya? Kafadan kontak. Anam geldi geldi, kaç kaç kaç.
İşte buradan sesler geliyor.
Kaç kaç kaç. Abi kaçma.
Aha! Gördüm seni, yakalayacağım şimdi.
Anam. Arkadaşlar tam zamanda kaçtım var ya, ensemden az daha yakalıyordu. Hemen ön tarafa geçtim.
Hey. Ha, arabası burada. Ulan o da var ya, çitlerin üzerine park etmiş arabayı. Hadi canım. Ulan ben bunun yüzünden kaza yaptım ya. Bu evden ses gelince kaza yaptım ben ha. Ama var ya, bunun intikamını alırım senden amca. Şuradan. Ha, şunu alayım. Şu tenekenin kapağını alayım. Şurada bir düzenek. Aa, burada yukarı doğru çıkan bir asansör var arkadaşlar. Aa, üst kata çıkılabiliyor. Şuna vursam acaba çıkar, çıkar mı? Dur bir saniye. Bunun enerji kablo buraya gel. Oo, burada bir jeneratör var. Aa, orada.
Hı? O neydi be?
Bir saniye arkadaşlar. Bu,
Gölgeler görmeye başladım.
bu adam iyice kafayı sıyırmış. Ha. Bu adamdan her şey beklenir. O yüzden hemen şu üst kata çıkmam lazım. Üst katta ne var çok merak ediyorum. Şunu atla. Evet, ilk atışta başarılı. Evet, başarılı bir atışla arkadaşlar yukarı çıktım. Vay. Adam çatıya... Bu ne ya? Bu nasıl bir yer kardeşim? Abi bu ne ya? Şu cebimdekileri çıkarayım şöyle. Heh, oh be ya. Ağırlık yapıyorlardı. Vay. Abi burada garip garip sistemler var ya. Burada bir tane dev bir teleskop var. Adam bu teleskopla ne yapıyor bu adam? Evet, şu sarı anahtar. Aha, burada bir tane kilitli bir kapı daha var. Sarı anahtarla açtık, neyse. Ha, oraya da şey lazım. Oraya çekiç falan lazım. O çivileri çek sökmem lazım. Anam, bu tarafa geçmenin bir yolu var mı? Burada bir tane jeneratör var. Bir saniye, bir saniye. Anam, buna niye bakamıyorum? Parayla mı çalışıyor bu? bir lirayla mı çalışıyor? Anam, yoksa bu adam buradan para mı kazanıyor? Oo, burada da değişik bir sistem var ha. Anam yıldırımdan elektrik falan üretiyor. Bu adam var ya, bilim adamı falan galiba ha. Yalnız şu kafayı çizmiş sonradan kötü olmuş bilim adamları var ya, onlara benziyor. Yalnız ben o karşı tarafa geçmek için bana kutu lazım, kutu. Oradan geçmenin, bu şekilde geçmenin hiçbir imkanı yok. Kutu almam lazım. Kutu neredeydi? Hoppa! Oh be ya. Allah'tan her taraf yumuşacık çimen ya. Çok da yüksek değil neyse. Evet, düzeneye bak ya. Şunu aşağı indireyim de. Heh. Ulan kafamı sıyırdı. Az daha altında kalıyordum ha. Heh, mıknatıs burada kalsın. Şimdi en azından dört tane şey almam. Ha, ha iyi aklıma geldi. Ha. Şu çöp tenekelerini şuraya yerleştireyim. Heh, tamam. Kapağı sonra alırım. Anam çok hızlı olmam lazım. Beni görmemesi lazım. Üst katta olduğumu görürse var ya. Anam. Arkadaşlar orayı mutlaka açmamız lazım ha. Koş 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 koş. Benim evin önünde. Yok yok. O benim evin önünde değil ya. O genç şey var ya. O bücür var ya. Onun evin önünde bir sürü kutu vardı. Anam gittim, nerede kaza yaptım ha. Kutu bir. iki. üç. dört. Güzel. Bunu alamıyorum ya. Arkadaşlar en fazla dört tane alabiliyorum. Evet karşı. Önce sağa sonra sola. Sonra sağa bakmayı unuttum neyse. Şimdi şu kutunun birisini şöyle, şuraya koyalım. Hemen çöp tenekesinin kapağını alalım. Heh. Nerede kapak? Evet. Şimdi güzel bir atış yapmamız lazım arkadaşlar. Güzel bir atışla. Heh. Bakalım atabilecek miyiz? Evet. Tam isabet. Çok güzel. Evet, kutularla çıktım. Ana! Oha ya. Asansör çok hızlı çıkınca her şey aşağı düştü ya. Olamaz. Neyse. Hemen arkadaşlar kutuları diziyoruz. Hemen. Neyse. Çöp tenekesini aldık. Hadi.
Abi dizsene ya. Niye olmuyor? Kafam şey çarpıyor galiba, ondan mı acaba? Dur şuraya güzel bir yere koymam lazım. Heh. Şu kutuyu da al. Heh. Evet. Şu güzel yere koymam lazım. Bir. iki. Üç. Ve şunları da koyduk mu? Evet, çöp tenekesine koyduk mu tamamdır. Bunları da aşağıdan almıştık arkadaşlar. Anam çöp tenekesi nereye gitti ya? Anam. Heh, şimdi karşıya geçebiliyor muyuz acaba? Hop. Hadi bakalım. Evet, başardık. Evet, nereye atlayayım? Bu tarafa mı, bu tarafa mı? Yok. Önce buraya atlayayım da. Aa, bu jeneratör, bu jeneratör acaba aşağıdaki buzdolabının enerjisini mi sağlıyor? Ha, oradaki buzun erimesi lazım. Tamam, çözdüm. Çaktım davayı. Evet. Aa, burada bir tane pasta var. Yok ya. Sahte pasta. Evet, burada bir tane switch var. Anam bunların hepsi sahte ha. Hiçbirisi bir işe yaramıyor. Bozuk. Oha, adam koltuğun... Bu ne ya? Adam buraya koltuk koymuş ha. Buradan şehri izleyip... Ha, şimdi anladım. Buradan etrafı izleyip birilerini gözüne kestirip onları kaçırıyor. Vay seni, vay seni çakal. Arkadaşlar elimizden geleni yapacağız. Ve o bodrum kapını kapıyı açıp insanları oradan çıkaracağız. Ama önce... Oha, bu ne? Anam burayı ben görmemiştim. Aha, köpek balığı falan. Oo, güvenlik sistemi. Adam köpek balığını koymuş buraya. Kesin bunun altında bir şey var. He, ka- o kapıyı açacak bir şeyler var bunun altında. Arkadaşlar şimdi kafayı iyice çalıştıracağız ve bir sonraki bölümde arkadaşlar orayı mutlaka açacağız. Evet şu aha, burada bir yönetmen koltuğu var arkamızda. Dur. Bakayım şurada bir şey var mı? İşimize yarayacak. Yok. Oo, şimdi arkadaşlar ben bu koltuğa oturacağım. Şimdi iyice düşüneceğim, tamam mı? Evet. Yakalanmadan o kapıyı açıp insanları mutlaka çıkarmamız lazım, tamam mı arkadaşlar? Evet. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? O köpek balığını oraya mutlaka e, bozmam lazım. Onu nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok ama düşüneceğim arkadaşlar. Bu işi beraber çözeceğiz, tamam mı? Evet arkadaşlar, bol bol yorum yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.